Evet arkadaşlar, kısa bir video başlatayım dedim. Şu an Eskişehir'e elli altmış kilometre kaldı. Biz biraz istirahat edelim dedik. İstirahat değil de takoyu dolduracağız işte, kırk beş dakika mola vermemiz lazım. İlyas Bey çayımızı koydu. Burada. <laughs> İlyas baba ne yapıyor? Evet. Kameralara söylemek istediğim bir şey var mı? Hava, hava kaç derece?
Eksi sekiz.
Daha fazla ya.
Minimum.
Burası Eskişehir, daha fazladır.
Yaşamak güzeldir.
<laughs> Evet. Çayımız burada, yumurtamız burada. Hepsi var. Bakalım. Kapanışı sen yap.
Vay vay.
<laughs>
Kapan lan artık.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen orayı bas.